Özlem Saraç, dünyanın gözü kulağı senin dediğin gibi Antalya Diplomasi Forumu'nda ve Antalya Diplomasi Forumu da bu yıl aslında Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırının, bu savaşın gölgesinde gerçekleşiyor. Bu kapsamda benim de çok kritik, çok önemli bir konuğum var. Ee, Kırım Tatar Meclisi Başkanı, Milli Meclisi Başkanı Mustafa Cemil Kırımoğlu. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerinden başlamak istiyorum. Ee, kendisi de zaten özellikle bu Ukrayna Savaşı'na dikkat çekerek iki bin on dörtte eğer iki bin on dörtte eğer iki bin on dörtte bu destek verilseydi, e, Kırım'a saldırıda bulunulduğu zaman, Kırım ilhak edildiği zaman e, dünya kamuoyu oluşturulsaydı ve Batı bloku e, destek vermiş olsaydı bugüne gelinmezdi eleştirisinde bulundu. Bu kapsamda siz ne, ne söylersiniz? Gerçekten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eleştirdiği gibi o gün yaşananlar yaşanırken destek verilseydi bugüne gelinir miydi, gelinmez miydi?
Gerçekten de Tayyip Bey söylediği çok doğru. Eğer iki bin sekiz yılında Ağustos ayında Ruslar Gürcistan'a girdikleri zaman Ruslara karşı böyle şimdiki gibi yaptırımlar uygulanmış olsaydı iki bin on dört yılının Kırım olayı da olmayacaktı. iki bin on dört yılındaki son bu cinayetinden sonra yine de böyle yaptırımlar olsaydı bugünlere gelmezdik. Söylediği çok doğru, maalesef Batı ülkeleri, dünya bu olaylardan biraz geç kalıyor. Bakın şimdi bu Ruslar bizim toprağımıza, Ukrayna'ya girmezden önce yüz otuz bin asker bir etrafında topladık sınırımızda. Dünyaya haykırdık. Girecekler, yardım et kız, bizim silahımız yok. Yok, Almanya diyor ki vermeyeceğiz çünkü e, savaş yayılacak, yayılacak, tehlike olacak. Girip bizi adamları öldürmeye başladıktan sonra yalnız silahları aldık. Yine söylemek istediğim, Tayyip Bey'in söylediği doğru, geç kalıyorlar.
Efendim peki geç kalındı ama o gün yapılanlar yapılmadı. Ee, üzerine düşen görevi Batı bloku yerine getirmedi. Peki bugüne geldiğimizde, bugün on altıncı gününe girdik ve savaş aslında daha önceden e, geliyorum diyerek geldi. Yani bir anda Rusya'nın dahil olmasıyla olmadı ve Ukrayna uzun zamandır çağrıda bulunuyordu. Gelin bana destek olun, beni Avrupa Birliği üyesi olarak alın, NATO üyesi olarak alın. Ee, ancak bu çağrıların hala karşılığını bulabilmiş değil Ukrayna tarafı. Bu kapsamda gerçekten dünyaya çağrınız ne olur? Dünya hangi adımı atmalı? NATO hangi adımı atmalı? Avrupa Birliği hangi adımı atmalı? Nerede eksik kalındı?
Sesiniz çok iyi gelmedi de neyse. Aslında şimdiki oradaki olaylar Rusların planlarına göre olmuyor. Biz aldığımız malumatlara göre onların planları üç gün içerisinde tamamen Kiev'i eline geçirmek, bizim Cumhurbaşkanımızı rehin alıp ona kendi şartlarını kabul etmesini mecbur etmek, ama olmadı. O kadar direniş beklemedi Putin. Şimdi savaşın on dört yılında etkisiz hale gelen Rus askerlerinin sayısı aşağı yukarı on üç bin fazla, on üç bin yakın. Bu kadar askeri Ruslar Afganistan'da on yıl içerisinde kaybetmişlerdi. Bizde ise iki hafta içerisinde kaybettiler. Bundan da gayrı otuz yedi bin kadar e, yaralı askerleri. Yani Ukrayna içerisinde girsetilen yüz elli bin kadar askerlerden üçte biri etkisiz hale getirildi. Ve e, kayıpları hem de artacak. Şükürler olsun şimdi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin elinde yeterli kadar silah var. Ama en acı tarafı şu ki bunlar sivil e, binalara vuruyorlar. Sivil insanlarımız ölüyor. Binlerce, yüz binlerce insanlarımız o savaş alanlarını terk edip başka yerlere geçiyorlar, başka ülkelere gidiyorlar. Şimdi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın malumatına göre iki milyondan fazla vatandaşımız Ukrayna'yı terk edip başka ülkelere geldiler, gittiler. Ama Ukrayna'nın içerisinde bu savaş olan alanlardan Ukrayna'nın batı taraflarına getiril, giden insanların sayısı daha fazla. Birkaç milyon, üç beş milyon civarında. Maalesef durum böyle.
Peki efendim, dünya bundan sonra hangi adım atmalı? Dünyaya çağrınız ne? NATO'ya çağrınız ne? Avrupa Birliği'ne çağrınız ne?
Dışarıda sıra diyoruz ki bize tepeden yukarıdan vuruyorlar. Hava alanını kapatınız. Ya kapatıp olamazsanız bize yeterli kadar uçak veriniz. Yok, biz sakınıyoruz, korkuyoruz. Ruslarla karşı karşıya geleceğiz. Savaş genişleyecek. Ya öyle de genişledi. Öyle de bosaganıza geldi bu savaş. Eğer şimdi Ukrayna'nı yeterli kadar, yeterli derecede desteklemezseler aslında NATO ülkeleri de tehlike altında olacak. Biz bu savaşın ön cephedesindeyiz. Bizi şimdi desteklemeseler, şimdi de Ukrayna'yı desteklemek aynı zamanda kendilerini desteklemektir. Ama basiretsiz davranış, davranıyorlar bazı ülkeler.
Efendim peki e, bundan sonraki süreçte açıkçası e, NATO'dan belli bir adım atılmadığını söylüyorsunuz ama e, bundan sonra e, gerçekten Ukrayna'dan sonra e, Rusya başka bir ülkeyi hedef alır mı? Ve gerçekten Rusya'nın hedefi sadece Ukrayna mı? Ya da e, Batı blokuna hedef alırken Rusya'yı piyon olarak mı kullandı? Ukrayna'yı piyon olarak mı kullandı?
Bakın dün e, bu Lavrov e, Kuleba görüşmesinde öyle soru gazeteciler verirlerdi. Bundan sonra da planınız ne? Hiç ya sordular, Baltık ülkelerine de galiba gözünüz var, oraya gitmek istiyorsunuz. Yok, saçma bir şey, öyle planlarımız yok. Bu devletin rehberleri Putin olsun, Lavrov olsun daima yalan söylüyorlar. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bu on dört yılın olaylarından önce Putin'in sormuşlardı. Ya bazı malumatlara göre siz Kırım'a bir gözünüz var, onu almak istiyorsun. Ya saçma bir şey, biz Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygımız var, öyle şey olmaz. Bu Ukrayna'ya girmezden önce de aynı lafları söyledi. Hiçbir niyetimiz yok. Bu Batı ülkelerin propagandası, biz Ukrayna'ya girme niyetlerimiz yok. Şimdi de aynı şeyleri söylüyorlar. Bu ülkeye hiç zaman inanmak mümkün değil. O daima hazırlıklı olması, olmamız lazım.
Ben çok teşekkür ediyorum efendim. Kıymetli görüşleriniz için, yayınımızda sunduğunuz katkı için. Değerli konuğumuza teşekkür ediyoruz bu kapsamda. Ee, ve bizler de tekrardan sözü stüdyoya bırakalım.
Evet, Ecem Toplar ve konu Kırım Tatar Milli Meclis Başkanı.